Kurban bağış standınızı bugün itibariyle kurdunuz. Bize stand alakalı bilgi verebilir misiniz?
E, Kurban bağışı standımız e, Türkiye'mizde ve dünyada, Afrika başta olmak üzere mazlum coğrafyalarda kurban geldiği zaman yakasında Türk bayrağı ile gelen birini beklemekte. E, haliyle buradan alacağımız vekaletle kurbanlar onların yüzlerini güldürmekte. Daha fazla kişiye ulaşmak, daha fazla kişinin vekalet kurbanını almak ve daha fazla mazlumun yüzünü güldürmek maksadıyla bugün itibariyle burada standımızı kurduk. Standımız e, burada sabah saat dokuzdan akşam e, yediye kadar, e, bayrama yakınlaştıkça biraz daha geç vakte kadar hep açık kalacak ve burada da vekaletle e, kurban kabullerini yapacaklar. E, bu amaçla kurduk standımızı. Hayırlı olsun diyoruz. Çarşambalı hemşerilerimizi standımıza, çayımız, çayımız da var. Buraya gelip sohbete, muhabbete ve vekaletle kurbanla ilgili geniş bilgiyi buradan alacaklarını beyan ederek standımıza bekliyoruz.
Stand sadece buraya mı kuruldu yoksa ilçenin çeşitli noktalarında da başka yerlerde var mı?
Standımız sadece burada ama bütün camiler bizim standımız. Bütün camilerdeki görevlilerimiz bizim stand başındaki görevlimiz gibi cami görevlilerimizden de vekaletle kurbanla ilgili her türlü bilgiyi alabilir vatandaşlarımız.
Peki bu seneki hedefiniz var mı?
Ya bu seneki hedefimiz, geçen sene beş yüz dört adet kurban vekaleti aldık Çarşambalı hemşerilerimizden ve dünyanın birçok yerinde kesildi. Zaten vekalet verenlere de mesajlar gidiyor. E, bu seneki hedefimiz onu daha fazla katlayarak daha fazla mazlumun yüzünü güldürmek. Bu manada Çarşambalı hemşerilerimizin desteğini bekliyoruz. Herkese sağlık, hayat ve huzurlu günler, şimdiden hayırlı bayramlar diliyoruz.